Ee, başvuran hasta sayısı yani acile yedi yüz sekiz yüz civarı bize.
Kağıthane, Hamidiye Mahallesi, Sevgi Sokak. Yani herhangi bir belirti yok sizde. Yani şu an kendi hissettiğim yok. Kendimi takip ettim. Otelde kalıyorum tek başıma. Ailem kalabalık çünkü. Babam diyabet hastası. Onları korumak adına yaklaşık bir buçuk aydır falan otelde kalıyoruz. Ee, o yüzden de işte bekledim. Bir yedi gün oldu bugün. Gelip kontrol P C R'ımı yaptırmak istedim. Enfeksiyon arkadaşlarımla görüştüm. Uygun olduğunu söylediler. Bugün geldim. P C R'ımı yaptırdım. İnşallah negatif sonucunu da alırsam.
Biz Covid organizasyonuna dört Mart'ta başladık. E, kendi ekibimiz Covid ile ilgili Türkiye'ye bir pandemi atağının geleceğini öngördü ve biz de buna göre hazırlıklarımızı yaptık. Ne yaptık? E, kendi dikim evimizde e, bir panik havası, bir açlık havası oluşmasın diye maske tedarikine gittik. Kendi dikim evimizde diktik. Cemil Taşcıoğlu Şehir Hastanesi sadece Covid'li hastalar için ama e, Haziran'ın ortası gibi e, normal hastalara da normal hastalara da hizmet vermeye başlayacağız. Ama bunun bir manevi bir sorumluluğu var.
Genelde e, risk grubunda olduğumuz için, çok fazla hastayla temas ettiğimiz için e, genelde evde maskeli olmaya gayret ediyoruz. Ve biraz daha izole olmaya, çok yakın olmamaya çocuklarla özellikle. E, özellikle evde hani risk faktörü olan yaşlı ya da ek hastalığı olan kişiler varsa o arkadaşlar evlerine de gitmiyorlar. E, ayrılan yerlerde kaldılar ya da e, burada kaldılar. Bu şekilde. E, sarılma, evet, genelde son zamanlarda yani oğlum var küçük. Onun yaptığı, anne arkanı döner misin diyor. Çünkü onlar da artık alıştı. Yani arkadan sarılıyoruz. Gerçekten şey, hepimiz için zor bir süreç yani. Hastalar için de hepimiz için de zor bir süreç.
Şu girişte ara koridor var ya, şu arkada. Oradan, Oradan alalım.
Biz sağlık çalışanları olarak şu anki duruma inanın çok üzülüyorum. Çünkü çarşı, pazar, marketler o kadar kalabalık ki insanlar maske kullanmıyorlar. Çoluk çocuk sokaklara çıkıyorlar. Lütfen bu konuda dikkatli olalım. Sosyal izolasyona biraz daha dikkat edelim. Hepimiz sevdiklerimizi özledik. Bizler de özledik. Ama lütfen sosyal izolasyona, evde kalmaya devam edelim.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Ben yıllar önce Okmeydan S S K taksi durağında taksicilik yapıyordum. bin dokuz yüz seksenlerde, seksen yedi, seksen beş o yıllarda. Hakikaten buranın daha önceki sorunlarını da biz çok iyi biliyoruz. Kapılardan gönderilenleri. Bir insan, e, hastaneye tedavi olmaya geliyor. Dört kişi geliyordu. O birisi tahlil kuyruğu, birisi işte bilmem ne. Hepsini ben yakinen bilenim, burada taksiciydim ben. Onun için şu an öyle bir şey yok. Böyle bir hastane yapmış. Herkese de söylüyorum.